Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere söz sanatlarını anlatacağım. İlk olarak benzetme sanatından bahsedeceğim. Benzetme sanatının arkadaşlar diğer adı teşbihtir. Aralarında ortak özellik bulunan iki kavramdan zayıf olanın güçlü olana benzetilmesidir. Örneğin çiçek gibi çocuk dediğimde burada arkadaşlar çiçek sözcüğü kendisine benzetilen, çocuk benzeyen oluyor. Gibi de benzetme edatı oluyor. Benzetme sanatının arkadaşlar belli başlı ögeleri vardır. Bunlardan birincisi benzeyen, ikincisi kendisine benzetilen, üçüncüsü benzetme yönü ve dördüncüsü benzetme edatıdır. Burada bu çocuklar çiçeklere, onların gülüşleri kuş cıvıltısına, gözleri de yıldızlara benzetiliyor. Benzetmeler yukarıdaki gibi kendisine benzetilen ve benzeyen temel ögeleriyle oluşturulur. Benzetmenin bir de yönü vardır. Yani hangi yönden benzetme yapılmış bundan bahsediyor. Daha sonra yukarıdaki örnekte benzetme yönü söylenmemiş ama biz tahmin edebiliriz. Benzetme yönü arkadaşlar ne açıdan benzetilmiştir burada? Rengarenk ve güzellik açısından benzetilmiştir. Bu yüzden burada benzetmelerde de arkadaşlar edat kullanılır. Mesela burada gibi edatı benzetme edatı olarak kullanılmıştır. Diğer örneklere bakalım. Aldığım ekmekler taş gibi sertti. Burada arkadaşlar benzeyen ekmekler, ekmekler neye benzetilmiş? Taşa benzetilmiş. Hangi yönden benzetilmiş? Sertlik yönünden. Daha sonra edatımda, benzetme edatımda gibi olarak kullanılmış. Bir diğer örneğimizde onun melek yüzüne sakın aldanma. Burada arkadaşlar benzeyen onun yüzü, kendisine benzetilen melek, benzetme yönü olarak iyilik, saflık olarak kullanılmış ve benzetme edatı burada arkadaşlar belirtilmemiş. Her zaman benzetme edatı cümlede geçecek diye bir kuralımız yok. Burada bir etkinliğimiz var, onu yapalım. Aşağıdaki cümlelerde yapılan benzetmeleri bularak ögelerini yazalım. İşareti duyan atletler yerlerinden ok gibi fırladı. Seyirciler nefeslerini tutup yarışı seyretmeye koyuldular. Stat'taki sessizlik fırtınadan önceki sessizliği andırıyordu. Şimdi burada birinci cümlemizde işareti duyan atletler yerlerinden ok gibi fırladı cümlesinde arkadaşlar. Benzeyen burada atletlerdir. Kendisine benzetilen ise nedir? Tabii ki oktur. Benzetme yönü olarak fırlamaktan bahsetmiş ve benzetme edatı olarak da gibi edatını kullanmış.
İkinci benzetmeye bakalım. Burada da arkadaşlar stattaki sessizlik fırtınadan önceki sessizliği andırıyordu cümlesinde bakmamız gerekiyor. Benzeyen gördüğünüz gibi stattaki sessizlik, kendisine benzetilen fırtınadan önceki sessizlik, benzetme yönü sessizlik, benzetme edatı da arkadaşlar andırıyordu kelimesi burada benzetme edatının yerine kullanılmış. Bununla ilgili bir etkinliğimiz var, onu da yapalım. Aşağıdaki cümlelerde benzetme olanları tik işareti ile belirtelim. Eşyalarını topladığı gibi çıktı. Burada herhangi bir benzetme yok. Anneannem pamuk gibi bir kadındır dediğimde arkadaşlar burada pamuğa benzetilmiş, gibi edatı kullanılmış ve benzeyen de yine anneannem. O yüzden burada benzetme yapılmış. Gözleri denizi anımsatıyordu dediğimde de gözleri deniz gibiydi demek istiyorum aslında. O yüzden burada da benzetme sanatı kullanılmış. Aslı sabaha kadar ders çalışmış. Burada herhangi bir benzetme sanatı yok. Yolculuğumuz beklediğimden uzun sürdü. Burada da herhangi bir benzetme bulunmuyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir sorumuz var. Şimdi sorumuza bakalım. İsterseniz burada yine videoyu durdurabilirsiniz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? A seçeneği dünya kadar işi tek başına yaptım. Burada arkadaşlar abartma vardır, benzetme yoktur. B seçeneğinde evde yalnız kalmaktan nefret ederdi. Burada da herhangi bir durumu bildirmiş. C seçeneğinde vatani görevini geçen ay bitirmiş. Burada da yine bir durum bildiriliyor. D seçeneğinde ise arı gibi çalışkan bir ekiple çalışıyorduk dediğimde gördüğünüz gibi burada arı gibi dediği için arkadaşlar benzetme kullanılmış. Gördüğünüz gibi A seçeneğinde abartma yapılırken B ve C seçeneğinde bir durumdan bahsedilmiştir. D seçeneğinde ise ekibin çalışması arıya benzetilmiştir. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Benzetmeden sonra ikinci söz sanatım abartma. Abartmanın diğer adı da mübalağa. Bir olayı, durumu, kavramı olduğundan çok büyük ya da çok küçük göstererek anlatmaktır. Şimdi burada şuna değinmek istiyorum. Aslında abartma deyince her şeyi çok büyük göstererek anlatmak gibi geliyor ama burada böyle değil arkadaşlar. Çok büyük ya da çok küçük göstererek anlatmaktır. Meydan insan seline kapılmıştı sanki. İğne atsan yere düşmeyecek kadar kalabalıktı. Bu kalabalığın içinde birinin birini dinlemesi, anlaması imkansızdı. Kulaklar gürültüden sağır olmuştu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada mavi yazılan sözcükler, cümleler abartma sanatı olarak kullanılmış.
Yazar kalabalığın büyüklüğünü anlatmak ve okurun meydanın çok kalabalık olduğuna ikna etmek için bu yola başvurmuştur. Bizler de günlük hayatımızda genellikle farkında olmadan durumları, olayları abartarak anlatırız. Abartmanın burada önemli bir not belirtmek istiyorum. Abartmanın birçok deyimde başvurulan bir yol olduğunu da belirtelim. Ağzı kulaklarına varmak, aklı başından gitmek, ağzı bir karış açık kalmak, ödü patlamak, kalbi durmak örneklerinde olduğu gibi. Burada bir görsel göstereceğim size. Aslan kükredi, ben kükredim. Aslan kükredi, ben kükredim. Hadi oradan, hadi oradan. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi avcımız burada ne yapmış? Abartmaya başvurmuş. Evet, burada da bir etkinliğimiz var. Aşağıdaki resimlerin bize çağrıştırdıklarını abartılı cümlelerle anlatmaya çalışalım. Öncelikle burada birinci bir görselimiz var, görüyorsunuz. Burada arkadaşlar yani çok beklemekten ağaç oldum demek istiyor. Nerede kaldı bu adam? Ağaç oldum beklemekten. İkinci cümlemize bakalım. Görselimiz bize şunu anlatmak istiyor. Öyle açım ki bir oturuşta koca bir boğayı yiyebilirim. Burada da yine arkadaşlar abartma var. Gerçekten bir boğayı yiyemem ama abartma sanatı olarak kullanılmış. Üçüncü görselimizde ah anneciğim seni dünyalar kadar seviyorum şeklinde aktarılabilir. Burada yine bir etkinliğimiz var. Onu yapalım. Aşağıdaki cümlelerde abartma olanları tik işaretiyle belirtelim. Haftalarca gözümü kırpmadan çalıştım. Bu arkadaşlar çok çalıştığını belli etmek istiyor ama bunu abartarak belli etmek istiyor. O yüzden burada abartma var. 10 kilometre yürüyüş yapıp eve dönmüş. Burada arkadaşlar herhangi bir abartma yok. Çünkü gerçekte de olabilir bu. Dağ gibi işleri bana yıkıp gittiler. Yani işlerin burada çokluğundan bahsetmek istiyor. O yüzden dağa benzetiyor bunu. O yüzden burada abartma var. Çantası tıka basa doluydu. Bu olabilecek bir şey. O yüzden burada abartma yok. İnşaatı bir aya kadar tamamlamaları gerekiyordu. Burada da herhangi bir abartma karşımıza çıkmıyor. Gelelim üçüncü başlığımız kişileştirme. İnsan dışındaki varlıklara insana özgü özelliklerin verilmesine kişileştirme denir. Bir sarmaşık uyanıyordu uykusunda, geriniyordu bir eski duvarın sıvasında. Bu şiirde arkadaşlar sarmaşık uyuma, uyanma, gerinme gibi özellikleri dolayısıyla insan özellikleri verilen yani kişileştirilen varlıktır. Sarmaşık arkadaşlar burada kişileştirilmiştir. Çünkü insan dışındaki varlıklara insani özellikler yüklenmiştir.
Bir diğer örneğimiz Toros Dağları'nın üstüne ay un eledi bütün gece dediğimde burada da arkadaşlar kişileştirilen varlık aydır. Çünkü ayın un elemesi insana ait özelliğin insan dışı varlıklara aktarılmasına örnektir. Ay burada arkadaşlar kişileştirilmiştir. Gelelim dördüncü başlığımız konuşturma sanatına. Diğer adı da intaktır. İnsan dışındaki varlıkları insan gibi konuşturmadır. Her konuşturma aynı zamanda kişileştirmedir. Arkadaşlar burada bir not olarak şunu düşmek istiyorum. Her konuşturmanın olduğu yerde bir kişileştirme vardır. Ama her kişileştirmenin olduğu yerde konuşturma sanatı yoktur. Örneklere bakalım. Uyuşamayız, yollarımız ayrı. Sen ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi. Senin yiyeceğin kalaylı kapta, benimki aslan ağzında. Burada arkadaşlar bu şiir bir sokak kedisinin ağzından yazılmıştır. Şiirde arkadaşlar burada kedi konuşturulan varlık olarak karşımıza çıkmıştır. Son olarak zıtlık yani karşıtlık sanatı. Birbirine karşıt iki kavramı bir arada kullanmaya zıtlık denir. Ben de gördüm güneşin doğarken battığını. Burada gördüğünüz gibi doğmak ve batmak sözcükleri kullanılmış zıt anlamlı sözcüklerdir. Esrarlı bir bakışın gönlünü kapattığını. Evet, güneşin doğması ve batması birbirlerine zıt kavramlardır. O yüzden burada arkadaşlar zıtlık yani karşıtlık sanatı vardır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.